İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 2 Mart Cumartesi günü. Bakalım neler çıkacak fincanınızdan. Şöyle fincanınızı görün. Kendi elimle kendi mutluluğumu bozdum diyen bir erkek yüzü çıktı. Tekrardan toparlayacak. Böyle sabrınızın ödüllerini alacaksınız. Gümbür gümbür gelen bereketi göreceksiniz. Son haftalarındasınız her şeyin. Şu an kötü bir şeyler yaşadığını söyleyemeyen birisi var burada. Hanesinde bir böyle çalkantı var ama düzelir de bekliyor, düzelecek de. Ondan sonra sizi davet edecek. Şu an hani huzursuz bir aile misafir kabul etmek istemez. İki tane surat, asılık bir surat, misafirin yanında muhabbet ve sohbet edemez. O yüzden durumlar, aralar iyi olduktan sonra her iki tarafı da çağırmayı düşünüyorlar sanki bu gençler. Aramız bir düzelsin, bir şeyleri aramızda çözelim. Ondan sonra da misafirlerimizi ağırlayalım diye. Bütün gerginliklerden, sizin sinir sistemlerinizi bozan her şeyden uzaklaşacaksınız. Bir şeyi satmaya karar vermişsiniz ama bu duvarda asılı bir şey. Duvarda asılı bir şey, onu satacaksınız siz. Yani çünkü aklınıza bir şey gelmemesi için, kendinizi korumanız için yani bu duvardaki şeyi satacaksınız. Ya da birisine, başka bir kişiye ait olduğu için de olabilir. Hani miras olarak kaldığı için de olabilir. Kurdalelerle hazırlanan bir şeyler var. Çok özençli bir erkek yüzü çıktı, genç. Yani karşındaki kişinin isteğini dört dörtlük yapmak isterim elimden geldiği kadarıyla diye düşünen biri var. Yani olduğu sürece yağdırırım, olmadığınca da beni zorluyorsa bay bay diyen birisi var. Yani burada olmadığı zaman da illa alacaksın, yapacaksın diye zorlama gibi bir şeyi kabullenmeyen bir kişi. Zaten iyi niyetli olduğu sürece de son cebindeki son paraya kadar verebilecek kişi, yürekli bir kişi. O yüzden dolayı bununla geçim olur. Yani gizli gizli cimrilik yapıp da kendi başına yiyip içip de gezen bir kişi değil.
Geçinilebilir kişilerle yolunuzda yürüyeceksiniz. Anlayışlı, geçinilebilir kişilerle. Fişek gibi gelecek haberleriniz var sizin. Yani sizin yerinizi değiştirecekler, oh çekeceksiniz. Bir şeylerden çok rahatsız olmuşsunuz iş olarak, yerinizi değiştirecekler, ondan sonra rahata ereceksiniz. Sanki palyaçolar çıkmış. Ellerinde iki tane pompon var. Siz ya bir düğününüze, ya bir nişanınıza, ya bir topluluğunuza çok değişik bir şey yaptıracaksınız. Yani böyle bir düğün salonu gibi değil de sanki bir palyaçolar, mehter takımı, yani değişik bir şeyler yaptıracaksınız. Hani yemek yerine mangal mı yakacaksınız? Çok farklı bir şey düşünceleriniz var. Sıradan bir düğün ya da bir topluluk olmayacak sizinki. Akıllarda böyle bir kalan bir şey olacak. Ama şaşalı değil. Yani böyle bir gücünüz yettiği kadarıyla bir şey olacak. Paranız var mı? Vardır tabii ki ama gücünüz yettiği kadarıyla bir değişik bir şey düşünüyorsunuz. Birinizden biri arkadaş çevrenizde sanki siz böyle nişan takmışsınız ama karşı taraf arkadaşlarınızdan birileri nişanı takamadım diye üzülüyor. Buna birilerine tanıştıracaksınız siz. O da artık huzurlu bir mutlu bir yuva kursun diye vesile olmak için. Ama lay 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 muhabbeti için tanıştırmayacaksınız. Yani işin ciddiyeti olsun, ailelerde tanışsın diye. Çok ahlar aldım diye oturup çökmüş bir tane bir erkek yüzü çıktı. Ondan ona gez, bundan buna gez. 3 ay onunla, 5 ay onunla, işte olmayacak şekilde ileriye götürmek, çok ahlar almış buradaki erkek yüzü. O da kendi de biliyor zaten. Çok ümit vermiş. Yani şu dilden çıkan kelimeler çok önemli. Yani o yüzden vaat ve hani ileriye dönük evlilikle alakalı konuşup da geride bırakmak, ortada bırakmak tabii ki yıkıcı bir şey. Sonradan bir çöküş olmuş ama toparlanacak bir erkek de, genç bir erkek. Sadece arkasından birkaç kişi saydırmış sanki. Yanınızdaki arkadaşınıza güvenmediğiniz için sevdiğiniz kişiyi onunla tanıştırmıyorsunuz. Sevdiğiniz kişiye güveniniz tam. Ama yanınızdaki arkadaşınıza güvenmiyorsunuz. Onun huylarını bildiğiniz için. En güzelini yapıyorsunuz. Baş başa buluşun. Bakın sırtında büyük bir küp gibi, tencere gibi parasal anlamda size bir destek olacak 40 yaş üstü bir bayan, 50'li yaşlarda da bir erkek geliyor hanenize. Maddi yönden desteklemek amacıyla aslında.
Bilinçli olarak sanki oğlunu evlendirmeyen bir anne var. Çünkü işbirliği yapıyorlar. Çok büyük işlerle çok büyük bir kazançlar sağlıyorlar burada. Yani o giderse biz de maddi yönden aşağıya doğru ineriz diye. İşlerin toparlamasını, getirisini, toplamasını bir işlerle uğraşan bu genç. Sanki bir kına hazırlanıyor. Bir evde bir kına var. Evde bir kına yakılacak. Belki evde yapabilirsiniz kınayı da. Şöyle tabağınızı da görün. Evet, size dönmek isteyip de baskı yüzünden dönemeyen birisi var. Orada sanki bir söz mü verdiler, yemin mi ettirdiler ama kalbim ne kadar da istese sözümden dönemem diyen bir bayan yüzü çıktı. Evet, sizin kapınızın önüne gelecek biri var ama siz bunu göreceksiniz ya da camdan göreceksiniz ya da kapının önüne indiğiniz zaman göreceksiniz ve onun arabası olduğunu ya da birisi söyleyecek size. Sizin kapınızın önünde dolaşan birileri var. Büyük bir sanki masa kuruluyor ve mangallarda yanacak iş toplantısı gibi bir şey olacak bu. Yani iş toplantısı gibi ama açık alan gözüküyor. Evliliğe bir adım atmış ama devamını getiremeyeceğim diye korkular yaşayan bir erkek var burada. Maddi yönden getiremeyeceğim diye korkuyor. Devamı gelecek ama. Yani ne olursa olsun en geç böyle bir Eylül gibi, Ekim gibi kendi hanenizde olmuş olacaksınız siz. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Yani burada iki kişi var karşınızda. Biri biraz daha kısa boylu, biri daha uzun boylu. Bunların ikisinin arasında kalabilirsiniz.
Elinizdeki avucunuzdaki her şeyi satmışsınız erkek izleyicilerim. Yani burada elinizdeki avucunuzdakileri satmışsınız ama ev, araba, tarla her neyse hepsi gitmiş. Yani yanınızdaki kişi de gitmiş ondan sonra. Paralar gitmiş, yanınızdaki kişi de gitmiş. Güçsüz kaldığınız için. Küvet gibi bir şey çıkmış burada. Sanki jacuzzi mi yaptıracaksınız, küvet mi yaptıracaksınız, bir şey yaptıracaksınız siz orada. Duyduğunuz şeylere inanamamışsınız. Yanınızda gezmiş gezmiş ama başkalarına bir şeyler söylemiş ama duyduklarınıza inanamamışsınız. Sizi çok yükseklerde gördüğü için size bir adım atamayan biri var. Söyleyemiyor. Söyleyeceği şeyleri de söyleyemiyor. Bir araya gelip de önemli kararlar verip de özel bir şeyleri konuşamıyorsunuz siz. Eşiniz ya da sevdiğinizle alakalı. Biriniz işinizi değiştireceksiniz ama sanki ofis gibi bir şey açacaksınız. Bu emlakçı gibi bir şey olabilir. Yani Mayıs, Nisan, Mayıs gibi ufak bir ofis gibi bir şey açacaksınız siz. Sizi çok fazla böyle samimi olmanızı istemiyor arkadaşlarınızla. Yanınızdaki eşiniz. Yani bir yerlere götürür, aklını karıştırırlar veya ne bileyim hani bizi ayırırlar diye hata yapar diye korkuyor. Korkusu kaybetmemek için. Büyük bir çay bahçesinde bir buluşmanız olacak sizin. Büyük bir çay bahçesi çıkmış. Burada kara kara da düşünen bir aile var, borçlar nasıl ödenecek diye. Hem bayanın borçları var hem erkeğin borçları var. Bir ağzınızdan bir laf almaya çalışacaklar sizin. Ne cevap vereceksiniz ama siz biliyorsunuz.
Beni dinleyen yok bu evde diyen bir erkek yüzü çıktı. Sanki masaya yumruğunu koymuş, beni bu evde hiç kimse dinlemiyor diyor. Herkes kafasına göre takılıyor diye. Birazcık kalabalık olarak yaşayacaksınız bir 6 ay, 7 ay. Aynı hanede, geniş bir hanede sanki 6 ve 8 ay beraber yaşayacaksınız. Sağa sola böyle haber bırakan bir erkek yüzü çıktı. Ailesi de. Ailesi de bırakmış sanki ama maddi durumu iyi ya da kariyeri iyi bir kişiyle tanıştırın beni diye. Niyetim evlenmek diye. Evlenmek istiyor bu kişi. Haber de gelecek. Size bakarken böyle iç çeken birisi var. Çok beğeniyor sizi. Takdir de ediyor. Bir eve böyle ayaklarınız geri geri gidiyor. Gitmek istemiyorsunuz. Yani asılmış bir suratlar var o evde. İyi karşılanmadığınız ya da hürmet görmediğiniz için gitmek istemiyorsunuz oraya. İşin içinde iş var. Sanki bir şirketin içine bir şirket açılmış. Gizli bir şirket var. Bu burada borçlanırken, az para kazanırken öbürkü şirket büyük paraları götürüyor. Daha hiçbir şeyin farkında olmayan biri var bu işveren. Sanki bir helikopter çıkmış çok hızlı. Size bir hayırlı bir haber gelecek. Bunu genç bayanlar için söyledim. 3 kere söylemişsiniz. Ailemle tanış diye. Sizin annenizin gelip elini öpüp tanışmaya yanaşmamış. Buradan ne çıkardınız? Çünkü bu kişinin bir ciddiyeti yok. Şu anlık yok. Ya uzun süre 3-5 yıl bekleyeceksiniz Ya da bu kişiden ayrılıp gideceksiniz. Kendiniz kendinize bunu düşünüyorsunuz. Çünkü 3 defa söylemişsiniz, bu kişi sizin ailenizle tanışmaya veya annenizle tanışmaya gelmemiş. Bu ne demek oluyor? Seninle ciddi düşünmüyorum demek oluyor. Yani bir kaçış. Kaçamak cevaptır bu. Yani ben seninle gezer tozarım, vaktimi geçiririm ama bu işi evliliğe vardırmam. Büyük bir beşik gibi bir şey alacaksınız burada. Üstü tüllü. Üstü tüllü bir beşik çıkmış. Birinizin bir pişmanlığı var. Keşke daha çok kalabalık bir aile olsaydık diye. Yani kendiniz belki kalabalık bir ailede yetiştiğiniz için de olabilir. Kafanızdaki düşüncelerden bazen uyuyamıyorsunuz. Bakın burada ikinciye yine burada bir yenilecek bir erkek yüzü çıktı. Birinci de iş olarak parasal anlamda yıkıma uğramış. Şimdi elinde bir toplu parası var. Ortak bir işe girmeye çalışıyor. Sanki bir hayvancılık gibi. Ama oradan bir çırak çıkacak o. Yem parasıydı, veteriner parasıydı, işte kirasıydı, şuydu, buyuydu. Karşı tarafa onu böyle bir çırak çıkacak, parayı koyduğunla kalacak. Ortaklığa sıcak bakıyor ama orada kendi parasını kurtarabilirse iyi. Karşısındaki çünkü bu işte çok ustalığı, profesyonelce çalışan bir kişi kendi bu işten anlamıyor. Neyin gideri var, neyin yani giderler gelirleri bilmediği için bir yanılması, büyük bir ihtimal yanılması olabilir bu ortak bir işte. Çünkü bilmediği bir işin içine giriyor. Lastik gibi gerilmiş bir şeyler var burada. Çekişmenin içindesiniz. Birileri malını mülkünü kurtarmaya çalışıyor şu an. Ama ortak sanki ortadan bölünecek mal mülk. Hiç kimsenin yani ne o taraf ağlayacak ne bu taraf ağlayacak. Çok tepede bir yere gideceksiniz siz yukarılarda. Yüksek bir yerlere doğru çıkıyorsunuz. Burası bir kale ya da orada bir çay bahçesi mi var, restoran mı var? Yukarıda tepede bir yer, yokuş yukarı.
Kolları sıvanmışsınız, eldivenleri giymişsiniz. Biriniz fırın ya da unlu bir şeyler açacaksınız. Fırın gibi bir şey açacaksınız. Kendi bildiğiniz bir iş bu. Şu an çalışıyor olabilirsiniz başka bir yerde birinin yanında ama kendiniz bir şey açacaksınız siz. Ve de güzel olacak, muhteşem olacak. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.